Herkese merhabalar. Ben Ahmet ARIKAN. on iki Ocak iki bin yirmi üç Perşembe yine faydalı bir video ile karşınızdayım. Bu videomda emekli yolluk bildirimi nasıl yapılır onun hakkında bilgi vereceğim. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, videoyu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle iki bin yirmi üç yılı Ocak ve Temmuz ayı arasındaki mevcut katsayıyı ilgili yere yazıyoruz. Ek gösterge emekli olanlarda on üç bin beş yüz elli sekiz, bu sabittir. Buna herhangi bir şey yapmıyoruz. Emekli olacak personelin T C kimlik numarası, adı soyadı, ünvanı, ilgili bilgileri programa yazdıktan sonra program kendisi otomatik olarak hesaplamaktadır. Yapmış olduğumuz emekli yolluk bildiriminden iki adet, emekli olacak personelimizin valilik olurundan iki adet ve görevden ayrılma yazısından iki adet düzenleyip destek hizmetlerine gönderiyoruz. Kısaca bu videomda emekli yolluk bildirimi nasıl yapılır onun hakkında bilgi verdim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.